İyi akşamlar Özge Hanım.
İyi akşamlar. Belgeselin devamını bekliyorum.
İnşallah gerçekten
Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Lütfen devamı gelsin.
İnşallah serinin ikincisi de gelir diyelim.
Vallahi ikinci sezonu bekliyorum.
İnşallah. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Depremle ilgili neler söylemek istersiniz? Büyük bir özveriyle çalışıyorsunuz.
Hep beraber vatandaşlık görevimizi yerine getiriyoruz.
Hı hı.
Sesimiz yüksek çıkıyor. Daha da yüksek çıkacak. E, gerekli yerlere gerekli yardımları ulaştırıyoruz. Toplanan bütün bağışların da gerekli yerlere ulaştırılması için e, hep beraber bekliyoruz. on beş yirmi gün, yirmi gün olmadı, on yedinci on sekizinci gündeyiz. Hala daha çadırı olmayan insanlar var. İnşallah en yakın zamanda onlara da çadırlar ulaştırılsın. Bölgeden de bir sürü insanla irtibat halindeyiz. Gerek ahbapla olsun, gerek oradaki tanıdıklarımızla olsun. Ee, çok zor bir süreç e, yaşandı. Ee, uzun sürecek bunun iyileşmesi ama elimizden geleni hepimiz yapacağız. Yapmaya da devam etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. İnşallah hep birlikte tekrar ayağa kalkacağız, ne diyelim.
İnşallah. Peki Özge Hanım, son olarak sosyalleşelim mi, sosyalleşmeyelim mi var? Özellikle sosyal medya paylaşımları. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşünce olarak.
Yani ben, ben sosyal medyaya her zaman zaten olabildiğince mesafeli davranmaya çalışan bir insanım.
Hı hı.
İşim gereği, gerek keyfim gereği ama bu süreçte benim içimden gelmiyor. İçinden gelen ne istiyorsa yapsın. Artık kutuplaşma zamanı değil, birlik olma zamanı. Birbirimizin kusurlarına değil, e, ortak noktalarımıza odaklanma zamanı. O yüzden e, bunu bireysel olarak değil de daha çok toplum olarak biraz farkındalık yaratıp kim ne istiyorsa yapsın ama yani bunun artık linciymiş, o suymuş, bu suymuş, birbirimize bunu yaşatmayalım. Birlik olalım. Kıvanç çok güzel söyledi. Birbirimize sarılalım gerçekten. Çünkü ancak bu şekilde iyileşeceğiz. Severek, sevilerek ve çalışarak. Siz de çalışıyorsunuz. Ben de inşallah çalışacağım. Başka şeyler yapıyorum. Gönüllü olmak çok iyi geldi bana. İsteyen herkes Ahbap'a gelsin, gönüllü olsun. İnsana çok iyi hissettiriyor kendini gerçekten. Ee, herkese kapımız açık her zaman. Ee, çok teşekkür ediyorum. Çok kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar dilerim.
Belgeselde sizi de çok beğendim. Hoşça kalın.
Teşekkür.